Evet, Galatasaray Fenerbahçe çok büyük bir maç, derbi.
Derbi.
Sol baştan.
Başlıyoruz. Direkt skoru veriyorum, tamam mı?
Direkt skor ver, aynen.
Direkt hani başka biri konuşamayacak, net. iki iki, bir sıfır öne geçeceğiz. bir bir olacak. iki bir, iki iki.
Okan abi.
Bence Fener hızlı başlarsa ve hata yapmazlarsa golü bulurlar.
Evet.
Erken bulur.
Aha.
Kaç kaç?
Tahminim üç bir.
Fenerbahçe.
Alır, alır Fener.
Yani. evet.
Ben de bir sıfır Nesyri'nin golüyle alacağımızı düşünüyorum.
Erdem abi.
Ben duygusal olarak bakıyorum. iki sıfır Galatasaray alacak.
Evet abi.
Ben totem yapıyorum, Fenerbahçe kazanacak diyorum.
Ya ben de iki takımın da riske girmeyeceğini düşünerek berabere kalacaklarını düşünüyorum. bir bir veya sıfır sıfır diye. Ama inşallah Galatasaray kazanır tabii, Galatasaraylıyız. Maçtayız.
Yaptın oğlum? Oğlum hadi hadi.
Lemina, Lemina yürü lan.
Hadi. Allah seni alsın.
Aferin Lemina.
Lan vur lan.
Zekalılar ya.
Lan nereye gitti Korner değil değil mi?
Oğlum var ya nereye gitti harbi ya?
Bu adamın kafa atın abi.
Yok, ayakla.
Ayakla da
Bir şey demek istemiyorum buna da. Oğlum Dzeko sen ne yaptın lan? Abi orayı iyi kapatıyorlar. O tarafa oynayacağım. Oraya top attın. Lan! Dzeko senin o ayağına ben ya. Hadi lan arkanda adam lan. Adam arkanda çok güzel.
Çık çık.
Geliyor.
Gelmez gelmez. Muslera!
Vur! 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 Hoca!
Faul hoca!
Faul
Faul faul faul faul faul.
Faul var abi, öyle şey
Ne faul var ya?
Ne nerede?
El Nesri adam öldürdü Yok canım abi Szymański ne lan bunu?
ya.
Szymański öldürdü ya.
Vara gidecek.
Yok varlık bir şey yok.
Kaleciye vurduysa kesin faul.
Faul öyle şey mi var? Hiç topla alakası yok adamın. Direkt kaleciye girdi.
Biz niye bu kadar tehlikeli giremiyoruz?
O yüzden diyorum kanka Fener gelmiyor gelmiyor.
Baksana abi.
Baksana
Net faul abi ya.
Aa, sarı kart bile vermem verirdim ben buna.
Ulan Szymański ne işin var senin orada ya?
Oha.
Ama şimdi Szymański orada olmasa bile Muslera onu rahat alır yani.
Hiç kendini geri çekme gibi bir şey de yok. Direkt adama girmiş.
Ama kendi kapatmış.
Attı da.
Böyle böyle yapmış.
Ya bilerek yapmamış.
Abi böyle böyle yapmasına gerek yok. Arada mesafe var.
Zaten pozisyon oraya da.
Kanka ağır çekim Ömer Oğuz mu attı bir de?
At ortaya.
Bu ya.
Oha.
Oy ne yaptın lan?
Nasıl oldu lan o?
Oğlum sen ne yaptın lan?
Yemedim yapışkan yapışmış. Hile yaptı.
Hile, hile.
Yapıştırmış.
Tekerle nasıl aldı o topu?
Direkt tutuyor adam. Ben bu oyunu çok seviyorum ya.
Ben eldiveni çok pahalı bir şey herhalde. Yapıştırmış bir şeyler.
Şey köpükler var lan yapışkan.
Topu çekiyor. Onlar yasak Handball şeyi he.
ama. Yok öyle değil. Köpük var. Sıkıyorlar böyle.
Aferin lan. Aferin lan.
Bravo.
Bravo lan.
Sakın kale vurma.
Bravo.
Ya bak hep Barış'a geldim böyle oluyor ya.
Nasıl bir ayaksızsın
Hep Barış'a geldim böyle oluyor ya.
Yusuf tekte vuramadı gitsin top ya.
At hadi iyi.
Sara da eşekleri.
Ha, bitti bitti bitti. Ver ver ver, hızlı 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 hızlı.
Eşekleri ya. Oo.
Yavaş oynuyor bunlar ya.
Beraberliğe gelmişler.
Siz oynamıyorsunuz oğlum, biz top oynuyoruz.
Nasıl abi ya? Vallahi iki takım iki takım da iki takım Fener mi Fener mi oynuyor?
Galatasaray top oynuyor ya. Abi biz daha çok pas yaptık. Daha çok böyle yeri oynadık.
Fener mi oynuyor? Daha çok pas.
Abi daha çok pas nerede yaptı?
Yemin ederim az önce yüz otuza altmış yedi
<laughs>
Ceza ceza sahasına top girme çıkma Fener'in daha çok.
idi. Tamam, bakacağız abi birazdan şeylere. Daha çok kim
Bakacağız.
Abi ceza sahası dediğin sadece köşeye gidip
pas yapmış.
Orta açıyorsun.
Ama daha çok şey yaptık, anladın mı?
orta açıyorsun. Başka hiçbir şey yapmıyor.
Hani böyle yani
Bence abi üstün üstün değil kimse. İkisi de
Kimse üstün değil.
deplasman takımının
Kimse
İki taraf da üstün
oynayacağı
üstün değil.
değil.
şey bu.
Kimse üstün değil.
Deplasmana gelmişsin abi.
üstün değil yani. Hani bunu söylemem bana tuhaf geldi.
Ya yüzde altmış falan oynuyor Galatasaray şu an.
Evet, Mehmet abi senle başlayalım.
Valla Lemina tek başına oynuyor şu an. Mücadele ediyor. Fenerbahçe'de kim var diye düşünüyorum. Aklıma gelmedi şu an. Böyle orta sahada ya da maç olarak. Belki defans olabilir.
Yani Yusuf Yusuf iyi.
Yusuf olabilir. Ee, ilk korkarak oynuyor Okan. İnşallah ikinci yarı Yunus Akgün ve Ahmet Kutucu'yla yeneriz.
Fener de korkuyor. Okan abi.
Maçta çok zevk almıyorum ya nedense. Oynuyorlar ama yine oyuncu değişikliği gerekiyor bence.
Hı hı.
İnşallah ikinci ikinci de, ikinci yarı değişiklik olur da toparlarlar.
Ne olur maç?
Fener açısından konuşuyorum.
Ha.
Abi bence Talisca girecek oyuna. Kim vardı bakayım. Başka birine çok böyle aramam ama Talisca girer. Abi bir sıfır alacağız hala inanıyorum ama maç böyle biterse, böyle devam ederse sıfır sıfır da bitebilir. Ama gönlüm bir sıfırdan yana, bakalım ikinci yarı göreceğiz.
Erdem abi.
Lemina'nın ayaklarına sağlık. Maç olarak zevksiz. Bu kadar.
Ee, ben de Lemina bence çok iyi oynadı. Tek başına oynuyor neredeyse. Ama Yunus iyiyse bence Barış yerine Yunus'u alabilir.
Hı.
Biraz daha ön tarafta kreatiflik katar oyuna. Bakalım göreceğiz.
Ya iki takım da korkak oynuyor bence. İkisi de puan kaybetmek istemiyor. En kötü bir bir berabere kalırım. Yine aynı şekilde altı puan devam ederim diye düşünüyor. Ya bence böyle biter maç. Ya bir, bir şey bir şey hata mata olursa bir şekilde gol olur. İki takım için de söylüyorum. Bir bakalım ikinci yarıda görüşmek üzere.
Peki penaltı için ne diyorsunuz sizce?
Hakemle ilgili bu arada.
Bence bir kural olduğu için e,
Ya bir kural olabilir diye düşünüyorum da bilmiyorum.
Bence de değil ya. Ben
tam
Hangisi ama?
Oğuz'un
Ha, o zaman.
Oğuz'un vurduğu var ya.
Bence o vücuttan sekme gibi algıladı bence.
Neyse ikinci yarıda görüşürüz.
Aferin.
Barış bir işe yara artık. Kurban olayım bir işe yara.
Bak yine geldi oraya.
Saraya çıkar bari ya.
Aferin lan. Aferin lan sana.
Adamdan geldi, adamdan geldi.
Aferin lan. Lan lan lan.
Ay! Nasıl vuramadı?
Ulan be.
Yapış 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 çıkarma yapış.
Yakala şunu, yakala, öldürün. Öldürün.
Lan lan lan.
Hayır, hayır.
Hadi.
Ne oldu?
Alttan ayağına giriyor bak hop.
Dokunuyor ya.
Gol gol.
Burada kesiyor ya.
Sarı verebilirdi buna.
Evet.
Bilmiyorum öncesinde daha şey var mı Torreira'nın da?
Çuval hazır mı?
Ne için?
Mourinho.
Oğlum yaktılar lan orayı.
Aa bak.
Fenerler atıyor.
Fenerliler atıyor ki.
Yakın lan Galatasaraylılar, yakın.
Deplasman tribünü orada.
Ya oğlum insan var, çoluk çocuk
Oğlum atıyorlar ya.
Oğlum harbi yanar lan adam orada.
vardır, saçmalamayın ya. Lan ben normal elimde tutarken elim yanıyor anasını satayım.
Nasıl ar- Hayır şöyle düşün. Nasıl arama yapmışlar da adamları içeri sokmuş.
Vallahi billahi ya.
Kanka.
Biz yakarsak söndüremezler abi.
Geçen maçta bizimkiler de yaptı.
<laughs> Oraya o şarkıyı
Lazım Apo. Baksana.
Attın onu!
Yürü be! Lemina yer onu.
Dzeko! Dzeko gidiyorsun!
Dzeko atar.
Lemina yer onu.
Vay ben seni.
Helal be.
Lemina yer onu
Tüküreyim ya.
Helal olsun sana be.
yer.
Ulan net pozisyondu lan.
Offside mi? Offside yok bence de. Yani Apo mal.
Lan Lemina.
Yapma kardeşim ya. Yapma Fener maçlarında.
Ya zaten sen alırsın Apo.
Peki bu pozisyonda Nesyri olsaydı?
Offside'miş bu arada. Offside'miş ama.
Yok abi yine yok abi Lemina yetişirdi yine.
Hayır hayır. Nesyri olsa giderdi abi.
Yo giderdi giderdi.
Nesyri giderdi.
Giderdi giderdi öndeydi. O kadar da değil.
Aynen.
Ama offside misin?
Bir de topu çok kötü önüne aldı. Çapraz mapraz bir şey bekliyor.
Abi Dzeko'da bu yok. Dzeko kafa topu gelecek. Ara pası verecek.
Aslanım benim be.
Bak Dzeko kafa topu ara pası dışında başka yapamaz bir şey.
Evet.
Ne, C, e, Mourinho da bu yüzden aldı bence. Elde yokmuş bu arada.
Yok elle yokmuş.
İçeri boş, içeri boş.
Harika.
Vay ben senin o...
Abdülkerim vur onu artık gerizekalı.
Hadi lan!
Aptal o aptal.
Ya lan lan
Vur!
Vur lan.
Apo ya.
Ya ne yapıyorsun be?
Ay senin ayağına ben ya. Oğlum kazma mısın? Nesin sen ya?
Apo yakınlaştı. Yüzüne yakınlaştı Apo'nun. Bakayım tepkisine.
Gülüyor.
Pezevenk.
Gülecek şimdi.
Yaklaştır. Ne yapıyorsun? Çakal.
Vur artık ya.
Oğlum her ulan oğlum arkada da adam var. İki kişi var ha.
Bence ilk defa böyle pozisyon geldi ya vurayım dedi.
Evet. Geliyor saçmayı.
Harika.
Ya Okan değişiklik yap ya, kurban olayım ya.
Hadi.
Gol! Gol!
Çocuğu.
Ulan ya.
Bravo lan Muslera. Helal lan Muslera.
Önde yakalandı lan, giriyordu be.
Abi küfür etme Erdem abi.
Vallahi.
Niye söyledin kanka?
Söylesim geldi.
Ulan tam doksana giriyormuş ha.
Çok zor top. Bu arada Muslera'nın hatası. Niye öndesin ki o kadar?
Önde.
Kaldırıyorsun. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun Fred
Ah
Top buraya geldi.
ya?
Tut tut tut. Ömer yakala.
ya.
Hocam, hocam.
Dur. Bekle diyor. Elvan penaltı.
El mi var?
Lemina. Lemina'nın eline çarpıyor oğlum.
Sahası içinde yaşanan pozisyon.
Bak.
Penaltı.
Penaltı Lemina.
Abi az önce de aynısı oldu.
Hayır hayır bak.
Az önce de çarptı ya şurasına.
Sanchez sen mi gidiyor?
Yo yo Lemina.
Hayır abi şurasına çarptı az önce.
O beyaz elinde bir şey olan var biri bak. Bak hop. Direkt burada. Penaltı.
Ya ben sanmıyorum vereceklerini. Vermezler.
Messi görmüş bağırmış zaten orada.
Aa penaltı. Top yumuşuyor bir de yavaşlıyor.
Ben sanmıyorum. Bence penaltı değil. Bak oyna değil abi.
Şekeri ya, şekeri ya.
Vermedi.
Sıkıntı yok kardeşim.
Abi değil, penaltı değil çünkü.
Evet ama bir bir yutkundun ha.
Az önce de dedi ya. Birinin eline değdi ya az önce, biz omuzuna, omuzuna çarptı dedik.
Ne bileyim abi ben hala anlayamadım.
Her yerden nefret ediyoruz.
Berkan.
Berkan. Oğlum atın lan, yirmi tane korner kullandınız lan.
Aman aman.
Gol! Anasını gol gol!
Yo çıkarttı çıkarttı.
Muslera, Muslera, Muslera.
Fol fol anasını satayım, tekmelediler adamı ya.
Muslera be, helal be. Ne oldu? Abi adam derbi tecrübesi, ben hep söylüyorum ya. Günay çok iyi ama derbide Muslera.
Ama nasıl oyunu etki ettiler bak, gördün mü?
Okan Hoca değişiklik alma yapmazsan
Adam bomboş
Ulan var ya.
Ulan nasıl vuramamış?
ya.
atamamış
Oo.
Lan vurmuş.
la.
Vurmuş. Muslera bir daha kurtarmış ha.
Vurmuş valla. Valla üstüne yapıyor. Bunu atabilir mi?
Tadiç değil mi? Göstere şey yaptınız lan.
Oy! Lemina be.
Ulan dışarı çıkarsa bomboş iki kişi ya.
Olsun, en azından Şalay hiçbir şey yaptı. Barış kale vurdu oradan.
Ulan bir baktı vurmadı zaten. Baksana.
Nasıl baktı lan bu adam böyle?
Yürü lan.
Kayacak alacak. O el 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 el. Hakem senin ben.
Yerdeydi ya.
Ama yerdeydi adam.
Oo kral abim.
Ya
Ulan sizin ben kafanıza tüküreyim ya.
Ne oldu?
ortaya Torreira mı atacak?
Ya atsın ya o zaman, kimse yok.
Hep aynı hareket yapıyor. Bas şuna ya.
Bravo. Penaltı al.
Neredesin Yunus ya?
Mertens çok kötü attı.
Ne yaptın lan?
Ay be.
Ay çok kötü vurdu ya.
Ya biraz daha güzel Lemina ya.
Çok uzaktı ama çok uzaktı.
Çok uzak. Bir de Talisca vardı önünde.
Ya uzaktı da.
Talisca olmasaydı.
Nereye çıkarttı topu ya?
Vallahi çıkardı Lemina.
Tam önüne ya.
İlk isabetli şutumuz herhalde ha.
Yok be.
Ne bileyim abi hatırlamıyorum.
Barış'ın ortası var ya.
Bu dakikada yapılacak hata mı oğlum o ya? Vur dikine gitsin topu ya. Vur lan.
Osimhen'i niye çıkarıyorsun sen ya?
Ne dedim ben? Korkak işte.
Aynen.
Abi ya.
Yattı ya.
Korkak. Osimhen'i Allah aşkına Osimhen'i göster. Bakayım göster yüzünü.
Yok be çıkarmamışlar ya.
Bak bu bu şeye bekleyin, çok şeye laf yiyecek ha Okan burada.
E kırk beş yazıyordu.
Çok laf yiyecek. Senin tek gol atacak adamın o.
Abi ne alaka ya? Zaten bir korku saldığı adam o ya.
Yani burada korktuğunu çok açık belli etti.
Şimdi ben A Z Alkmaar maçında olduğu gibi Fener gelecek bak gör. Full Fener bastıracak. Şu an var ya bitene kadar Fener bastıracak.
Tamamen kendi şey ya. Hani ben berabere atayım beni gönder.
Beraberliğe atayım bari ha.
Yemin ediyorum o başka hiçbir şey değil bak.
Bak ben...
Ya Osimhen sakatlandı herhalde.
Ya.
Çabuk çabuk.
Lemina at lan Lemina.
Ay hoca kart ver artık ya.
Oo hocam kart ver ama ver ya, yeter de yeter ya.
<laughs> Fred de düşüyor.
Yeter ama Mücahit abi ne diyorsun? Kart yani.
Olabilir ama ben hakeme ikinci yarı çok beğenmedim hakemi ya. İlk yarı güzeldi de pozisyon da yoktu gerçi.
Kartlık bir şey yok orada be.
Hadi. Ya ama abi hata gidiyor abi.
Engelliyor engelliyor abi.
O önünü
Yok orada bir şey yok.
Hata engelliyor.
önünü kesmese basıp gidecek ama yani.
Aslan.
Burada ne vardı? El vardı değil mi burada?
Burada el ama eli yerde yerde.
Vardı yerdeydi ya.
Emre'nin pozisyonu penaltı aldınız halı sahada.
Hayır.
Doğru mu?
Emre, Emre ne yaptı biliyor
<laughs> Vallahi
Ha.
musun?
abi penaltı aldı.
Emre topu koyup öyle devam etti, anladın mı?
Ha.
Bu veriyorsun ya.
Abi videosu var, izleyelim.
Osimhen bu topu kime atıyoruz ki?
Ya basın lan. Bir şey yok, bir şey yok. Fred sen gücün.
Ahmet'im.
Ya.
Koş.
Hadi git lan. Çık lan oğlum.
Yedi yedi.
Gitti.
Evet.
Lemina yürü oğlum.
Yine aldı onu.
Yedi.
Yes
Lemina!
Ama öncesinde şey var.
Lemina!
Ver şuna kırmızı.
Sarı kart. Sarı abi.
Ne
Orada sarısı yok muydu?
Sarı sarı.
kırmızı abi? Yok abi.
Kim o?
Sanchez.
Sanchez.
Oğlum Lemina ne yapıyorsun lan sen?
Ya Lemina doksanıncı dakikada var mı böyle bir şey yapan?
Abi yapacağı tek şey neydi biliyor musun? Biraz daha geri düşmek. Hiç bırakmayacaktı Lemine'yi. Kapatacaktı kendini orada.
Lemina kaydı abi.
Lemina çok temiz aldı.
Yok şurada bak burada.
Burada kırmızı
Burada.
Abi şuna bak
yerde dursaydı.
Burada yerde.
nasıl koşuyor.
Durmadığı için sarı.
Onları sik.
Yemezdi kanka. Üç kişi var arkada.
Offside demiş Nesyri attı.
Bayağı gerideydi ya.
Bak burada ne olursa olsun offside yani orada.
Offside demiş.
Üç kişi var abi, geride var.
Atmazdık zaten oğlum orada topu.
Aferin lan Talisca. Yemin ediyorum var ya çok
Ana.
Topu kal topu topu kaldırsa farklı olurdu.
korktum.
Bitirdi mi?
Ben diyorum abi direkt bitiriyor.
Niye uzatmadı lan?
Ya uzatmaz.
En az bir buçuk dakikada oynaması lazım ha.
Bence de en az bir buçuk dakika oynasın lazım.
Net o bitiriyor. Net.
Bence oynaması lazım da.
Vallahi sizin zararınızaydı, ben söyleyeyim. Bir buçuk dakikada oynasa.
Evet zararımıza
Tabii canım.
Ama belli de olmaz yani.
ya.
Bir, bir, bir kontra atak, hayır hayır.
Yani o yo yo abi Osimhen çıktı.
Yerdik ya.
Ama Yunus bir Yunus'un önünde bir top düştü, bir kontra atak belli
Aa bak Yunus, Munus bunlar
Ya Yunus
olmaz.
bitmiş abi. Onlar bitmiş.
Osimhen o Osimhen Osimhen.
Osimhen'i çıkardı, maç bitti.
Neyse benim dediğime denk geldiniz yani şimdi hepiniz de. Mehmet abi senden başlayalım.
Valla Okan Buruk şöyle düşündü bence. Berabere kalayım, altı puan farklı devam edeyim düşüncesindeydi. Kazanmak için çıkmadı. sıfır sıfır ben de berabere dedim. iki iki dedim ama neyse.
Okan abi.
Hiç beklemediğim bir sonuç.
Aha. Barış Alper'e
Mourinho da mutsuz bence. Ama istediğini almadılar.
Ben bir sıfır diyordum. Ya, pozisyonu da bulduk, atabilirdik aslında ama e, iki taraf da biraz sanki yattı gibime geldi ama maçın böyle olacağını bilmiyordum. Bakalım diğer maçlara bakacağız.
Erdem abi.
Lemina'nın ayaklarına kurban olayım. Başka bir şey demek istemiyorum.
Abi.
Yani bence de Lemina olmasa çok farklı olurdu maç. İki takım da zaten yatmaya oynadı. O zaten Okan'ın Osimhen'i çıkarmasından da belliydi.
Hı.
Yani çıkarınca rahat geliyor takımlar.
Galatasaray maçta bunu yaşadık.
Aynen öyle. Yani e, artık iki buçuk maça çıktı bence fark. İkili averajı da Galatasaray aldığı için.
Aynen.
Bakalım göreceğiz artık.
Ya benim dediğime geldi yani. Ben maç başında da maçın öncesinde TikTok'ta açtığımız yayında da bunu söyledim yani. İki takım da yatacak yani. Çünkü kaybetmemek için, puan kaybetmemek için. Biliyorduk böyle olacağını. Fenerbahçeliler şu an neden seviniyor onu da bilmiyorum. altı puan fark Galatasaray'ın.
Seviyorum taraftarı
Eğer taraftarına.
Anlamadım da neyse yani bakalım neler olacak yani Galatasaray'ın çok riskli maçları var burada. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.